Merhaba, bir dolar T L videosunda da karşınızdayım. Geldik kritik güne, Merkez Bankası'nın faiz kararına. Şimdi artık bundan sonraki süreç bizim kader haftamız ya da kader günümüz olarak ifade edilebilir ülke olarak. Neden? Çünkü Merkez Bankası faizleri indirirse on beş T L'ye dayanmış doların artık on beş T L'yi de kırabileceği, on altı T L'lerin üstüne çıkabileceği bir süreç yaşarız. Merkez faizi sabit bırakırsa bir gevşeme, bir ferahlama yaşanabilir. Tabii işin daha ilginç yanı faizi artırır mı? Şimdi aslında faiz artırımı herhangi bir şekilde kimsenin aklında yok. Ama tuhaf bir şeyler de olduğunu sezinliyorum. Onu da şöyle ifade edeyim. Bakın, bir haftadır neredeyse Cumhurbaşkanı'nın faizle ilgili açıklamasını duymadık. Hatta bir toplantı yapıldı biliyorsunuz. Bu toplantının ardından açıklama da gelmedi. Dün garip bir şekilde dolar da satılmadı. Yani on dört seksenlere dayanmasına rağmen Merkez Bankası'nın daha önce dolar sattığı, özellikle beş milyar dolar satış yaptığı seviyelerden şimdi dolar satışı da olmadı. Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklandık. Ama burada tabii ki biraz da Merkez Bankası'nın ne yapacağını kestirebilmenin zor olduğunu ifade edelim. Bunun sadece şunu öngörülemezliğin bir sorun olduğunu, yani merkez faizi artırsa bile bu sorunun devam edeceğini ifade edelim. Neden? Çünkü bir faiz indiriminde bahsediyorsunuz, ardından değiştiriyorsunuz. Sürekli karar, karar değişikliği gibi algılanabilir. O yüzden önemli. Ama tahminim faizleri sabit bırakacağı yönünde. Genel piyasanın tahmini ise faizlerin indirilebileceği yönünde ki aslında en yakın, en mantıklı görünen de o. Fakat şunu yapmak lazım. Faizleri indirirseniz siz bir sarmaldan kurtulamazsınız. Bunu ifade ediyorum. Yani faizlerin inmesi elbette ki şu anda en görünür, en bilinebilir, en tahmin edilebilir bir durum. Ama faizlerin sabit bırakılması ve faizlerin artırılmasıysa yapılması gereken durum. Ben her zaman yapılması gereken tarafta olmaya devam edeceğim. Çünkü doğru bu. Bu şekilde hareket edersek ekonomi toparlanabilir. En azından şu anki enflasyonun biraz daha dizginlenmesi sağlanabilir diye ifade edelim. Benim beklentimi ifade ettim. Gevşemelerde özellikle bakılması gereken rakam on dört T L. Eğer biz bundan sonra on dört T L'nin üzerinde kalıcılık sağlıyorsak bilin ki işler daha kötüye gidecek. O yüzden dikkat edeceğimiz rakam on dört T L. Maksimumda beklentim on altıydı hatırlıyorsunuz. on altıyı da bu faiz indirimiyle görebilme ihtimalimiz mümkün diye ifade edelim ve şimdi hep birlikte grafikleri inceleyelim. Evet, gözlerimiz özellikle F E D kararından sonra Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Saat on dörtte açıklanacak kararla birlikte artık kendimize bir yön çizeceğiz diye ifade edelim. Şimdi aslında yön yukarı olarak devam ediyor. Fakat burada merkezin ne adım atacağını görmemiz gerekiyor. Sabit mi bırakacak, faizleri indirecek mi, faizleri yükseltecek mi, hangisini yapacağını kestiremiyoruz. Zaten bu duruma öngörülemezlik diyoruz. Neden? Çünkü Merkez Bankası şu anda garip bir sessizlik içerisinde, hatta hükümet de sessizlik içerisinde bildiğiniz gibi faizle ilgili durumda dolar böyle yükselmeye devam ederken nereye kadar buna izin verecekleri? Çünkü beş milyar dolara yakın bir para satışı oldu, özellikle dolar satışı oldu. Buna rağmen halen doların yukarı gittiğini görüyoruz.
Ve merkezin müdahaleyi kestiğini de gördük. Yani on dört seksene geldik ama Merkez Bankası'nın müdahalesi yoktu. Büyük olasılık bugünü kamu bankalarıyla tuttular diye ifade etmek lazım. Şimdi faizler sabit kalırsa aşağı yönlü bir hareket gelir ama yine talep olacağı için de kısıtlı bir aşağı yönlü olur. Bundan sonra dikkat edeceğimiz durum şu: on dört T L'nin üzerinde kalıcılık sağlıyor muyuz, sağlamıyor muyuz? Eğer biz artık on dört T L'nin üzerinde kalıcılık sağlıyorsak on dört T L'nin altı çok zor diye ifade edelim. Burada merkezin faizi artırdığı koşulda tabii ki daha sert bir satışla karşı karşıya kalırız. Burada da artış oranı önemli. Yani sembolik bir artışla piyasayı sadece e, geri püskürtmek amaçlı bir artışsa yeniden toparlanmasını sağlayacaktır. Unutmayalım. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta merkezin yapacağı adım ve açıklamalar. Faizi zaten indirirse bu koşul, yükselmeye devam eden koşul hızlanarak da artmaya devam edecektir. Unutmayalım çünkü bunu durduramazsınız. Dolar satıyorsunuz, durduramıyorsunuz. Piyasaya herhangi bir şekilde açıklama yapmıyorsunuz, yine durmuyor, gidiyor. Şimdi geçelim buradan haftalık grafiğimize. Haftalıkta hatırlarsınız seksen kuruştan bahsediyorum. Yani on dört geçilirse on dört seksen, on dört seksen geçilirse on beş altmış, on beş altmış geçilirse aynı şekilde on altı kırk olacak şekilde seksener kuruş ekleyerek devam edilen bir formasyonun içerisindeyiz ya da e, yükseliş trendinin içerisindeyiz diyelim. on dört seksen Merkez Bankası açısından önemli. Yani bugün açıklayacağı faiz kararı bizim yeniden aşağılardan alım fırsatı yaratabilecek mi, onu öğrenebileceğimiz bir süreç başlatacak. Yok, alım fırsatı yaratmaz, yükselmeye devam ederse artık Türkiye'de her şeyin fiyatı da yükselmeye devam eder. Buna araba fiyatları, ev fiyatları, e, enflasyonu artıracak, özellikle gıda fiyatları ve herhangi bir ürün zaten dolara endeksli olarak uygulamaya geçtiği için hepsinin fiyatlarının artacağını unutmayalım. Yani merkezin aslında bizim hayatımıza direktman etkisinin olduğunu şurada gördük. Yani Merkez Bankası faiz indirirse zaten kabus devam edecek. Geçelim buradan aylık grafiğe. Aylık grafikte ise on altı T L hedefim vardı biliyorsunuz. on altı T L'ye yaklaşmaya başladığımızı görüyoruz. on dört seksendeyiz. Çok bir aralık yok. on altıdan normalde satış gelmesi lazım ama faiz indirirse bu on altıdan satış biraz zor gelir. Ancak şöyle bir koşulda on altı civarlarından satış gelir ya da yaklaştığı yerden satış gelir. O da sabit bırakma ve faizi artırma. Bu iki koşul dışında on altı T L'yi de geçmeye hazırlanırız diye ifade edelim. Zaten on altı T L'nin üstü daha yüksek rakamlarla bizi karşılayacaktır demek lazım. Şimdi Euro T L tarafına geçeceğiz. Euro T L'de ise bir diğer durumu değerlendireceğiz. Özellikle burada hatırlarsınız, ben size daha önceki e, videolarda da söyledim. on beş yetmişin üstüne çıkmasının on on altı, on yedi T L'lere kadar gelmesi gerektiğini Euro T L tarafında ifade etmiştim. Yine aynı durumu değerlendiriyorum. Burada on yedi T L'de bir direncimiz var. Merkez Bankası'nın yapacağı hamle buradan geri dönüşümü yaşatacak yoksa devam mı edecek, buna karar verdirtecek. Eğer merkez faizi artırırsa otomatikman on beş yetmişin altında günlük kapanışlara dikkat edeceğiz. on beş yetmişin altında da on dört kırklar var. Bunları en azından bilgi olarak aktaralım diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.